Selam arkadaşlar, bir bölüme daha hoş geldiniz. Bu bölümde sizlerle ücretsiz olarak Michael'ın aracını nasıl modifiye edeceğimizi göstereceğim. Arkadaşlar şu şekilde inelim araçtan. Bakın arkadaşlar, şu Michael karakterimiz. Michael'la buraya kadar geldim. Arabayı buraya bıraktım. Aynı şekilde Franklin'e geçtim. Franklin'i de buraya getirdim.
Is this a joke, kid?
Franklin'le Michael'ın arabasına bindim. Ve Michael'ın şey Franklin'in ücretsiz
What's wrong with her now?
mekanı olan araç e, iyileştirmesi, modifiyesi yapılan yere geldim ve araç modifiyesi yaptım.
You got some beef with the Ballas or something?
Şimdi fren, frenleri yapıyorum. Bütün her şeyi aldım.
From sixty to zero in like two seconds.
Tamponlarını yapıyorum. Ön tamponların hepsini seçip hoşuma gittiği şekilde ayar yapıyorum.
If that car was a woman, I'd kiss her.
En güzel tampon buymuş. Ön tampon, arka tampon tamam. Motor geliştirmelerini dörde kadar geliştirdim.
You got a whole lot more horses under there now.
Egzoza geldim. Bütün egzozları kullandım.
That's the sound of a thousand panties dropping.
Aracın orijinali buydu. İkili çıkışlı egzozu yaptım. Tamponlar normalde böyleymiş. Ben kemer uzatmaları, krom kemer uzatmaları ekledim.
Looking sharp.
Şu kemer uzatmaları daha güzel durdu. Izgaraya geldim. Izgaradan sırayla bakıyorum.
That's a beauty right there.
Sanırım en güzeli şu durdu. Ön kaputa geldim.
Now that's a custom job. You got great taste.
Şu en çok beğendiğim kaput oldu. Kornayı araç kornası yaptım. Işıkları da e, xenon fara getirdim. Neon kitlerinden de neon rengini, o zaman neon tipini ön arka yan hepsini seçeceğim. En son hepsini birden seçili geleceğim. Neon rengini de yine aynı şekilde elektrik mavisi yapıp plakasını siyah üstünde sarı. Çünkü beyazlar bu aracın görünümünü bozar. Boyasına dokunmayacağım. Boyası Michael'ın güzel. Çatısına bakalım Michael'ın. Şu krom güzel. Kromu yapalım. Maşrapiyellere bakalım. Yok.
If that car was a woman, I'd kiss her.
Düz. Alçak. Sokak. Şunu da yapıp şunu alalım.
Looking sharp.
Bu en güzeliymiş. Rüzgarlığına bakalım Michael'ın.
That's a beauty right there.
Şöyle çıkıntılı. Biraz fazla. Daha da Şu en güzeli sanki.
Now that's a custom job.
Evet. Süspansiyona geldiğimde tüm süspansiyonları yapıp arabayı basmak yerine arabayı yukarıda bırakacağım. Ufak tefek yerlerden atlayabilsin. Tüm hepsini taktırıp yarış şanzımanını taktırdım.
You just dropped your zero to sixty by point eight seconds.
Turboyu eklettim. Janta geldim. Jant tipini spor arazi aracından şunu seçtim.
You got great taste.
Jant rengini karbon siyah yaptım. Lastiklerin kurşun geçirmez lastik dumanını siyah lastik dumanı yaptım. Camlara geldim. Tüm camları yapıp limuzinde bıraktım. Evet, Michael'ın arabası bu şekilde bitti arkadaşlar.
Thanks.
Orijinaline sadık kalarak rüzgarlık, krom tavan, krom vesaire yaptık. Michael'ın arabası bu haldeyken bunu Michael'a vermemiz lazım. Hemen Michael'a geçiyoruz. Çok uzakta değilmiş. Hemen e, haritayı açıp şuradaki sprey istasyonunu işaretleyip Michael'la oraya koşacağım. Tabi bu sırada Franklin gitmezse. Michael'ın nerede olduğuna bakalım. Franklin'le gelelim. Hemen şuradaki yoldaymış. Franklin'e geçtim. Franklin Michael'ın arabasını nereye koydu? Dur, Michael'a geçelim. Franklin kendi arabasına binmiş. Michael'a geçip haritadan Michael kendi arabasını bulsun. Burada bulamadı. Şurada bulsun bari. Düşme Michael. Michael'ın arabası gitmiş herhalde. Belki de buralarda bir yerdedir. Bakalım Michael'ın arabası nerede gözüküyor. Michael'ın evi neredeyse oradadır. Eve bakalım. Evet, Michael'ın arabası Michael'ın evinde gözüküyor arkadaşlar.
Neyse, modifiyeyi yaptık. Orijinaline sadık kalarak güzel modifiye oldu. Bu değil mi Michael'ın arabası? Değil. Bu olsaydı güzel olurdu ama. Indian Michael'ın arabası ışınlanmış, yerine gitmiş.
You again? Man, this is getting creepy. So, you wanna grab a drink or something?
Evet arkadaşlar, bu bölümde bu kadar da izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Siz ben gibi e, Michael'a geçmeyin. Franklin'deki araba kayboluyor o zaman. Mutlaka Franklin'le Michael'ı bulmaya çalışın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hepinize iyi seyirler.